Bir duvarı boyamak için bir kutu boya kullanılmıştır. Boyama işlemi başladığından itibaren kutudaki boya miktarı ile zaman arasındaki ilişki aşağıdaki doğrusal grafikte verilmiştir. Kutudaki boya miktarı ile zaman arasındaki ilişki. Kutudaki boya miktarı, aşağıda da zaman arasındaki ilişki varmış. Şimdi bu duvar kutudaki boyanın tamamı ile kullanılarak dört yüz seksen dakikada boyanıyormuş. Bak şimdi burası saat. Buraya dört yüz seksen dakika vermiş. O zaman gel bunu altmışa bir bölelim. altmışa bölünce bu işin ne kadar sürede? sekiz saatte yapılacağını anlarsın. Yani aslında senin elindeki grafiğe şöyle bir değişiklik yaparsan, bak uzatıp burayı tamamlarsam demek ki senin buradaki iş sekizde bitiyor. Şimdi senin arada şöyle bir noktan daha var. Bak üçe on beş noktası. Yani şunu anladım. Benim elimde kullanabileceğim on beş litre boya beş saatin içinde kullanılıyor. O zaman hemen orantı. beş saatte on beş litre kullanıyorsa bir saatte bulalım. Ama bak diyor ki ilk üç saatte kullanılan boya miktarı ne kadardır? O zaman hemen sen de git üç saatte ne kadar boya kullanır diye sor. Bu bunun kaç katı? Bu bunun üç katı. O zaman hemen bu da bunun üç katı olsun de. Buradan da soru işaretini dokuz litre olarak bulabilirsin.